Kedinizin acil yardıma ihtiyacı olabilir. Ama bunu size söyleyemez. İşte dikkat etmeniz gereken 5 önemli işaret. Birinci, sürekli saklanıyorsa, normalde sosyal olan kediniz aniden ortadan kaybolduysa, bu stresin ya da ağrının habercisi olabilir. 2. Hızlı nefes alıp veriyorsa, özellikle açık ağızdan soluyorsa, acil bir solunum problemi olabilir. Üçüncü, yemek yemiyor ya da su içmiyorsa, 24 saattir mama yememesi ya da hiç su içmemesi ciddiye alınmalı. Kedilerin çoğu yeterli su tüketmez ve böbrek hastalığı riski taşır. Dördüncü, davranışları aniden değiştiyse, sakin kediniz birden agresifleştiyse, bu bir acı belirtisidir. Beşinci, kum kabına gitmiyor ya da zorlanıyorsa, tuvalet sırasında miyavlıyorsa, idrar yollarında tıkanma olabilir. Bu acildir. Unutmayın, kediler acılarını gizler. Şüpheleniyorsanız ertelemeyin, veterinere gidin. Sağlıklı bir kedi, mutlu bir ev demektir.